Sezen. Neredesin be kızım? Neredesin?
Hmm. Tatlı da çok güzelmiş. Bir dakika.
Kim arıyor? Baban mı?
Hı hı. Mesajlaşmak iyiydi de şimdi sesini duyacağım.
Aç, aç hadi aç.
Dur, biraz ses çıkarma lütfen.
Tamam olur.
Alo? Babacığım?
Sezen. Kızım.
Baba? İyi misin?
Değilim. Seni çok özledim Sezen.
Ben de seni çok özledim babacığım.
Kızım yetmedi mi yaptığın tatil? On gün oldu yoksun hala.
Tamam baba, dönüyoruz yakında.
Söyle Alyans. Niye söylemiyorsun anlamıyorum.
Kafayı oynattıracaksın bana Sezen.
Ya dedim ya, bir arkadaşımla beraber animatörlük yapıyoruz diye. Asıl sen nasılsın? Ne yapıyorsun?
Bir şey yaptığım yok. Öyle baykuş gibi oturuyorum evde. Sensiz hiçbir şeyin tadı yok be Sezen. Dön artık.
Tamam baba, dönüyoruz yakında. Seni çok öpüyorum. Söyleyemedim. Yine söyleyemedim.
Ya tamam ağlama. İstanbul'a gidince söylersin.
Burak İnceoğlu değil mi o?
Evet o.
Yanındaki kim?
Alo. E tamam geliyorum. Tamam dedim mi oğlum, on beş dakika sonra oradayım. Ha.